Sevgili seyirciler, bugün Castrol için çok önemli bir gün. Çünkü yüz yirmi beş yılın ardından Türkiye'de altmış yedi yıl altını çizeyim bir değişim zamanı. Bir logo değişimi ama sadece logo değişimi değil bu, bir evrimi sembolize ediyor. Birçok şey bununla beraber aslında değişiyor, yönünü geleceğe çeviriyor Castrol. Geçmişte birçok başarıya imza attı biliyorsunuz, özellikle motor sporları severler Castrol'ün başarılarını yakından takip ettiler. Ama sadece otomotiv, otomobil değil, sadece motor sporları değil, Castrol birçok alanda aslında hayatımızda. Biz fark etsek de fark etmesek de. Şimdi Nilay Tatlısöz'e soracağız sorularımızı. Öncelikle tebrik ediyorum. Harika bir sunumla bu gelişimi, bu değişimi, bu evrimi bizlere gösterdiniz. Biz de bugün tanıklık ettik. Neyi sembolize ediyor bu yeni logo?
Çok teşekkürler. Bu bizim değişen stratejimizi, değişen dünyaya nasıl adapte olduğumuzu ve onun ilerlemesini nasıl hızlandıracağımızı sembolize ediyor. Biliyoruz, değişen dünya dediğimizde iki önemli faktör var. Bir teknoloji, teknolojinin getirdiği değişiklikler ve biz zaten en başından beri bunun içindeyiz. Bir diğeri de bizler, tüketiciler ve bizim ihtiyaçlarımız ve yeni nesil. Onların beklentileri farklılaşıyor. Dolayısıyla biz marka kimliğimizin değişimiyle e, biraz bu dünyada ne yaptığımızı, o teknolojideki hızlanmayı nasıl e, temsil edeceğimizi anlatırken aynı zamanda da tüketicide ve yeni nesildeki değişen bu süreçlere nasıl adapte olacağımızı gösterdik. Daha dinamik, daha hızlı, daha canlı bir e, marka kimliğiyle ve daha net ve e, konuya e, odaklı bir marka kimliğiyle e, ortaya çıkmak istedik.
Biraz da uzaya da değinelim istiyorum.
Evet.
Sadece dünyada değil, karada, havada, denizde değil, uzayda da Castrol'ü görüyoruz.
Evet.
Oradaki çalışmalar neler neler yapıyorsunuz?
O, orada, orada çok ilginç bir şey var. Biz altmış beş yıldır e, insanlığın uzay yolculuğunda varız. E, NASA ile işbirliklerimiz vardı. E, daha önce de konuşmuştuk. E, en son iki bin yirmi e, yılında Mars'a inen Perseverance uzay aracında Castrol e, gresleri ve sıvıları vardı ve olmaya da devam edecek. Yeni bir e, çalışma bu. İlk defa e, size açıklıyorum. M I T ile beraber Castrol'ün globalde bir e, özel anlaşması var. Burada Ay'a olan misyonu e, gerçekleştiren bir sistem e, üzerinde çalışıyorlar. Oradaki yeni ürünlerin e, geliştirilmesinde beraber de M I T ile beraber çalışıyor Castrol mühendisleri. E, Dolayısıyla bizim uzay yolculuğumuz e, altmış beş yıl önce başladı ama insanlık e, buradaki e, hedeflerine e, ilerlettiği ve devam ettiği sürece biz de orada ilerlemenin hızlandırılmasında, ilerlemenin olduğu her yerde olmaya devam edeceğiz.
Evet, siz üretimden bahsettiniz. Ben hemen son soruyu Gemlik'e çevirerek sormak istiyorum.
Evet, göz bebeğimiz.
Evet, Gemlik hakikaten çok önemli bir tesis. Türkiye için, Türkiye sanayi için, Türkiye ekonomisi için. yüz on milyon litre üretime ulaştınız orada. Bu bir rekor. Ee, birçok yatırım yaptınız. Ne kadarlık bir yatırım bu? Ve bundan sonra bu tesiste neler olacak? Yeni yatırımlar da gelecek mi?
Evet, evet.
Ve iç pazarda nasıl bir hedef belirliyorsunuz iki bin yirmi dört için?
Ee, şöyle, e, dediğiniz gibi iki bin yirmi üç e, yılında biz e, rekora imza attık. Gemlik üretimimiz yüz on litre, yüz on milyon litreye ulaştı. Bu da bizim zaten odaklandığımız alanlardaki pazar liderliğimizin en önemli itici faktörlerinden bir tanesi. E, biz binekte ve ticarilerde pazar lideriyiz Türkiye'de. E, buraya geçen sene başında beş buçuk milyon dolarlık yatırım yapmıştık hızlı dolum hattı için. Bu bizim kapasitemizi artıran bir faktör. Hızlı dolum hattından sonra arkaya doğru gidersek bu tesislerde e, depolama sahaları, e, e, harmanlama sahaları ve ona ilişkin yatırımlarımız da bu sene benzer ölçekte devam edecek. Onun dışında depo yatırımımız var. Önümüzdeki senelerde farklı e, ürünlerle ilgili yatırımlara da devam edeceğiz. Gemlik bizim için e, çok kritik. Sadece Türkiye'ye değil biliyorsunuz, Ukrayna ve Orta Asya pazarlarına da Gemlik'ten hizmet veriyoruz. Bu bizim baktığımız bölge ama onun dışında yirminin üzerindeki ülkeye de ihracat yapıyoruz. Bunun içinde Orta Doğu var, Afrika ülkeleri de var.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bu güzel söyleşi için ve bu başarıya da bizleri de ortak ettiğiniz için. Evet, Nilay Tatlısöz'den bu gelişmeleri dinledik. Şimdi mikrofonumuzu Onur Dede'ye uzatıyoruz. Sevgili seyirciler, dünyada yüz yirmi beş yıl, Türkiye'de altmış yedi yıl Castrol için çok önemli bir süre ve şimdi artık değişim zamanı ve bu evrim sürecinde neler yaşanıyor, geleceğe dair neler olacak? Pazarlama Direktörü Onur Dede'den dinleyeceğiz. Onur, öncelikle tebrik ediyorum. Gerçekten inanılmaz bir serüven. Geçmişe baktığımızda tarihinde başarılarla dolu. Ve biz aslında Castrol bilinen bir marka olmasına rağmen ağırlıklı hep otomotiv sektörüyle anıyoruz ediyoruz ama aslında birçok alanda varsınız. Şimdi bize bu evrim sürecinden bahseder misin? Castrol neredeydi, nereye gidecek, neler yapacak ve bu evrim neler getirecek, neyi simgeliyor?
Seve seve. Çok teşekkürler zamanınız için. E, hepimiz biliyoruz, dünya, sektör büyük bir değişim içinde, büyük bir dönüşüm içinde. Ve bu beraberinde müşterilerimizin, tüketicilerimizin ihtiyaçlarının değişmesi anlamına geliyor. E, biz bu ihtiyaçları, değişen ihtiyaçlara dair cevap vermek için, geleceğe yatırım yapmak için, e, büyümek ve yeni fırsatlardan daha fazla faydalanmak adına dönüşüyoruz. Yeni bir stratejimiz var. Bu strateji üç ana parçadan oluşuyor. Onward, Upward ve Forward diyoruz. Odaklanacağımız alanlara bakacak olursak ise mobilite, endüstri ve ötesi. Nedir bunlar? Ee, Onward'tan başlayalım, mobiliteden başlayalım. Castrol, e, binek, motosiklet, ticari araç, madeni yağlarında e, liderliğini sürdürerek, kuvvetlendirerek sürdürmek ve bakım kategorisinde büyümek, büyümeyi amaçlıyor. E, bunun yolu da markamızın ilk akla gelen en güçlü ve en farklılaşan marka olması. Biz bu yönde serüvenimize devam edeceğiz. Bu işin ilk kısmı onward tarafı. Upward, endüstri ise endüstriyel çıktıyı arttırmayı amaçlıyor. E, makinelerden daha fazla verim al- almayı, performansı arttırmayı ve endüstriyel tesislere onlara avantaj sağlayacak çözümler sunmayı amaçlıyor. Forward biraz daha uzun vadeye bakıyor, orta ve uzun vadeye bakıyor, geleceğe bakıyor ve değişen bu dünyada yeni fırsatlara doğru zamanda doğru yatırım yapıp orada büyümeyi amaçlıyor. Ee, bahsettiğimiz strateji bu. Bu stratejiyle beraber de marka kimliğimiz de yenileniyor. Yani marka kimliğimiz basit bir logo değişiminden ibaret değil. Marka kimliğimiz yeni bir yönün, yeni bir vizyonun yansıması.
Çok teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, Castrol'ün şu anda burada yapılan toplantısındaki evrimine tanıklık ettik. Ee, gelişmeleri yine sizlere aktaracağız. Tabii ki bir de fabrikamız var Gemlik'te. Orada da yakın bir tarihte yine güzel bir ziyaret gerçekleştirilecek. Orada neler yapılıyor, nasıl çalışmalar yapılıyor, e, buradaki geliştirme faaliyetleri, müşteri odaklı çalışmalar neler, onları da hep birlikte izleyeceğiz.